Evet, Oğuz Kaan'ın araba kaydırağını şu anda bilye kaydırağına döndürdük. Bir sürü bilyemiz var. Oğuz Kaan bilyesini kaydıracak. Ve sonunda buraya hop. Aha. Gitmedi bir tanesi.
Hepsi gitti.
Bence tek tek göndermelisin. Hepsi çünkü gitmiyor oğlum.
Bak diğerleri gitti.
Evet. Biraz da kaymamış sanki.
Bir daha deneyeceğim hepsini.
Tamam, dene bakalım.
Dört tanesi kaldı. Hepsi gitti ama.
Evet, buradan bidonun içine, bidonun da vagonlara.
Bir daha deneyeceğim zaten. Bir tane gitti. <laughs>
Biraz daha hızlı kaymalı bence. Yoksa rampayı çıkamıyor.
Hızlı kaydı. Ha, iki tane gitti.
Evet.
Şimdi bir daha.
Bir daha kaydır bakalım.
Bunlar kalıyor.
Bence biraz hızlı yuvarlamalısın.
Aa, bir tanesi girdi.
Evet.
Bir tanesi hızlı gitti ama şuraya yavaş gitti. Bir daha deniyorum.
Evet, bir dakika. Buradan böyle boşaltıyoruz
Gitti.
vagonlara. Sonra vagonları değiştiriyoruz. Şimdi va- mavi vagonda sıra. Evet, bak hop. Mavi vagona indi.
Hepsi gidiyor. Ya. <laughs> Kaldı.
Kaldı mı hepsi? Kaydırağımızı çok amaçlı kullanıyoruz Oğuzkan'la. Evde sıkıntıdan ne yaptığımızı bilmiyoruz çünkü Oğuzkan'la. Oo, çok fazla kaldı. Evet, şimdi buradaki vagonu yine boşaltıyoruz. Çok pratik. Sonra diğer vagona geçiyoruz.
Kırmızı o.
Evet. Bak, vagonların içinde bilyelerimiz.
Az, çok az kaldı.
Evet.
Bir tane girdi.
Bir tanecik geldi. Oğuzkan onlara çarparsa girmez ama oğlum.
Aa, arabam kaza yaptı.
Bir şey olmaz. Evet. Ama o bilyelerini almalısın oradan. Yoksa birbirine çarparsa girmezler.
Yakaladım.
Yakaladın mı?
Bir tane kaldı orada.
Hı hı.
Hepsi yakalandı.
Hiçbirini kaydıramadın. Hı, ya hiçbiri girmedi, gördün mü?
<laughs> Oğuzhan, Oğuzhan girmeyenleri eliyle atıyor. Çok amaçlı kaydırağımızı Oğuzhan mahvetti. Neyse at bakalım eline. Evet, onlar da vagonlara boşaltıyoruz. At bakayım onları da. Evet, kaldır onu. Vagonumuzu çekelim ve bilyelerimizi görelim. Oo, epey çok bilyemiz varmış. Hadi arkadaşlara bay bay yap, kapatalım. Oğuzhan bay bay yap, kapatalım.
Bay bay.